Merhabalar arkadaşlar, ben Tıp Akademisi'nden Yavuz Sahin. Bugün sizlere insülin sekresyonu ve burada etkili olan ilaçlardan bahsedeceğim. 2025 son güncel bilgilerle buraya yepyeni ilaçlar eklendi. Bu da şunu gösteriyor. Mümkün olan en kısa sürede kazanalım çünkü her geçen gün yeni ilaçlar ve yeni mekanizmalar bulunuyor. Biraz daha bilgi yükümüz maalesef artıyor. Başlayalım. Karşımıza pankreas beta adacık hücresi var. Burada ne var? İnsülin dolu veziküller var. Soru: İnsülin bu veziküllerde hangi elementle depolanıyor? Cevap çinko elementi, sınav sorusu. Geldi, yine gelecektir. Membranda ATP bağımlı potasyum kanalları var ve bu kanallar normalde kapalı değil. Diğer vücuttaki binlerce kanalın tersine açık halde bulunuyor. Niye açık halde bulunuyor? Çünkü sürekli potasyum sızdırıyor bu hücre dışına doğru ve hücre içi eksi halde, negatif halde dinlenme anında bekliyor. Çünkü insülin salgılamak istemiyor. Ne zaman ki yemek yedik, kana glikoz çıktı. Kana çıkan glikoz her hücreye gittiği gibi buraya da geliyor, giriyor. Kimle giriyor? Cevap glutlarla giriyor. Glutlar bir kolaylaştırılmış difüzyon örneği. Burada glukozu sokan glut kaç? Cevap glut 2. Fizyolojiden geldi, biyokimyadan henüz daha gelmemiş, sınav sorusu gelecektir. Giren glikoz yıkılıyor, glikolize uğruyor ve piruvat oluşuyor. Amaç ne elde etmek? Tabii ki ATP elde etmek. Oluşan ATP ne yapıyor? ATP bağımlı potasyum kanalını dikkat kapatıyor. Binlerce mekanizma açmayla, bu ise kapanmayla. Kanallar kapandığında potasyum dışarı doğru gidemiyor. Potasyum kaçamadığı için içeride artı yüklü iyonu artınca içeride artı yüklerin artması demek ne demek her zaman? Depolarizasyon demek. Oluşan bu depolarizasyon sinyali membran boyunca ilerliyor ve membranın diğer tarafındaki bir kanalları bu voltajı, bu yük değişimini hisseden kalsiyum kanallarını açıyor arkadaşlar. Kanallar açıldığında içeri kim giriyor? Bu sefer kalsiyumlar giriyor. Giren kalsiyum insülin dolu vezikülleri kasınca arkadaşlar ve insülin sekresyonu oluyor. O zaman soru gelsin. Pankreastan insülin sekresyonunda tetiği çeken ana mekanizma kim? Cevap ATP bağlı potasyum kanalları ne yapması? Kapanması, açılması değil. Demek ki bu kanallar kapanmalıymış ki içeride depolarizasyon meydana gelsin. Bu voltaj değişimi hisseden kalsiyum kanalları açılsın. İçeri kalsiyum girsin ve ne yapsın arkadaşlar? İnsülin salınsın. Buradaki mekanizma her detayıyla fizyolojide, biyokimyada ve farmada her zaman soruldu. Kana salınan insülin periferdeki dokulara gidecek arkadaşlar. Bu dokularda reseptörüne dokunacak. Reseptörün yapısında ne var? Krom elementi var. O zaman soru gelsin. Çıkmış biyokimya sınav sorusu. İnsülin reseptör yapısında bulunup insülin duyarlılığını artıran, insülin daha güzel cevap vermesini sağlayan elementimiz kim? Krom çıkmış biyokimya sınav sorusu yine sorulacaktır. İnsülin reseptörü iki tane cevap verecek. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar gidecek kendisi RAS-MAP kinaz yolu üzerinden DNA'dan bir tane daha DNA yapacak. Yani replikasyon sağlayacak. Soru gelsin. İnsülin hangi yol üzerinden hücre çoğalmasını sağlar? DNA replikasyonu sağlar. Cevap RAS-MAP kinaz yolu henüz daha gelmedi. Patolojiden gelme ihtimali var.
İkinci yoldan gidecek, kendisi hücre içinde bulunan GLUT4'lerin membrana doğru yönlenmesi sağlayacak. Çünkü GLUT4'lerin bulunduğu doku kimdir arkadaşlar? Kas dokusu 2 sessiz, yağ dokusu 2 sessiz, 2 artı 2 kaç? 4. Soru gelsin. GLUT4'ün bulunduğu, yani insüline bağımlı olan tek gluten olan GLUT4'ün bulunduğu dokular kimlerdir? Cevap kas ve yağ dokusu. Çok çıktı, yine çıkacaktır. Peki ne oluyor bu GLUT4 ile? Tabii ki kendisi membrana yerleştiren de kas ve yağ dokusu çok büyük bir kitle vücudumuzda. Bu durumda kandaki glikozun kas ve yağ dokusuna girmesini ve kan glikozunun düşmesini sağlıyor. Toklukta işte bu durum ne yapıyor? Bizim yemek sonrası hemen oluşan kan şekerini aşağı doğru düşürmemizi sağlıyor. İşte buradan beklenen muhteşem soru geliyor. İnsülin hangi yol üzerinden GLUT4'lerin sentezini arttırır, GLUT4'lerin membrana yönlenmesini sağlar? Cevap fosfatidilinositol 3 kinaz. Beklenen eli kulağında muhteşem sınav sorusu. Bu kesin gelecek arkadaşlar. Çok tatlı bilgi. USML'de çok soruluyor. TUS'ta henüz daha sorgulanmadı. Tekrar pankreas beta adacık hücremizin içine dönelim. Karşımızda pankreas beta adacık hücresi içerisinde insülin sekresyonu olan ikinci habercimiz kim? Cevap siklik AMP. Hatırlayalım, CAMP'ı arttıran en kıymetli hormon kimdi? Tabii ki glikagondu. Dikkat! Glikagon işte ne yapar? Cevap insülin sekresyonunu artırır. Her zaman çıkan fizyoloji veya biyokimya sorusu. Peki bunun farma hali ne? 2024'te textbook'a girdi, onay aldı. Glikagon analoğu olup insülin sekresyonu sağlayan ilacımız kim? Retatrutide henüz daha sorgulanmadı arkadaşlar. Devam edelim. Glikagon benzeri bir tane peptit buldular. Bu peptit de tıpkı glikagon gibi dokunduğunda da insülin sekresyonu sağlıyor. O yüzden buna glikagon-like benzeri peptit dediler. GLP-1 dediler. O zaman GLP-1 ne yapar? Cevap insülin sekresyonu sağlar. GIP, gastrik inhibitör hormon. Bu da ne yapar? İnsülin sekresyonu sağlar. Henüz daha sorgulanmadı. Peki GLP-1 analogları ne yaparlar? Günümüzde diyabette kullanılıyor. Semaglutid, albiglutid gibi sonu glutid biten ilaçlar insülin sekresyonu sağlıyor. TUS'ta bu soruldu. Peki ne sorulmadı? GIP ve GLP-1 analoğu olan tirzepatid henüz daha sorgulanmadı. Bu da 2024 son baskı textbook'umuza girdi. Ve kim arkadaşlar? Tabii ki beta 2 uyarı. Beta 2 uyarı ne yapar? CAMP seviyesini artırır ve insülin sekresyonu sağlar. Bu da henüz daha sorgulanmadı. Peki bunu kim inhibe ediyor? CAMP'ı azaltan. CAMP'ı azaltmak demek ne demek tabii ki? GI olmak, inhibitör olmak demek. Kim o? Meşhur alfa 2 uyarı. Alfa 2 uyarı da GI olarak CAMP'ı azaltır ve insülin sekresyonu ne yapar tabii ki? İnhibe eder arkadaşlar. Farmakolojiden devam edelim arkadaşlar. Demiş ki adamlar, biz ATP bağımlı potasyum kanallarını tıpkı hücrenin kendisinin yaptığı gibi bloke edersek bu kanalları potasyum kaçamaz, içeride kalır. Membranda depolarizasyon oluşur. Bu da kalsiyumların sokulmasına sebep olur ve insülin sekresyonu olur. Bu ilaçlar her kimse ATP bağımlı potasyum kanalını kapatarak bir anda insülin sekresyonu yapıyor. Salınan insülin bir anda kan glikozunu hücrelere sokarak kan şekerini bir anda düşürüyor. Hipoglisemi etkileri yüksek. İlk bulunan kim bu ilaçlar? Cevap ATP bağımlı potasyum kanalı blokörleri. Cevap sülfonil üreler ve meglitinler. Diyabette ilk bulunan ilaçlar bunlar. 2024'te bunun mekanizması sorgulandı. Yine gelecektir.
Peki tam tersi ben bu kanalları aktif edersem ne olur? Tabii ki kanallar hep açık kaldığı için sürekli potasyum susar. Hücre hep eksi halde kaldığı için hiçbir şekilde insülin sekresyonu yapmaz. İnsülin salınmamasına sebep olurum. Ben hangi hasta grubunda insülin sekresyonu istemeyeyim? İnsülinomada, yani insülin sentezleyen pankreas kanseri varsa o hastaya bunu verelim. Kim o? Diazoksit. Oksitteki şu OK'yı Open K, yani potasyum kanal açıcısı olarak aklımıza getirebiliriz arkadaşlar. Devam. Eğer bir insan karşımızdaki voltaj bağımlı kalsiyum kanal blokörüyle zehirlenmişse ne olur? Bu kanal kapalı kalırsa hiç kalsiyum girmez. Kalsiyum girmezse insülin sekresyonu olmaz. Kandaki insülin seviyesi ne olur? Düşük kalır. O yüzden bu ilaç zehirlenmesi hastaya ne yapmak lazım? İnsülin yerine koymak lazım. Dışarıdan insülin vermek lazım. O zaman soru gelsin. Hangi ilaç zehirlenmesinde hastaya insülin verilmeli? Çünkü o hastanın kanda insülin yok. İnsülin olmadığı için kan şekeri yüksekte kalıyor. Hiperglisemik halde kalıyor. Cevap kalsiyum kanal blokörü. Çok basit. Çünkü kalsiyum kanalını blok edersen ne olmaz tabii ki? İnsülin sekresyonu olmaz. İşte arkadaşlar, aynı anda aynı ekranda pankreas beta adacık hücresinin fizyolojisini, biyokimyadaki çok kıymetli noktaları ve farmakolojideki en güncel bilgilerle ilaçları gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım verimli olmuştur. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.